I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be alright. You run, try, roll your mind. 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 Seeing all the watering fill your eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. You run, try. You run, try, roll your mind. You run, try, roll your mind. I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. Path on the left side, put it up in your mind. It's gonna be alright. You run, try, roll your mind.
You run, drive, roll your mind. You run, drive, roll your mind. You run, you run, try, roll your mind. Seeing all the water rain
Herkese merhaba. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda A101'de satılan bisikleti inceliyoruz. Fiyatı 649 TL olması gerekiyor. 17 Haziran 2021 itibariyle satılıyor. Şimdi gelin yakından inceleyelim. Şimdi fiyat olarak gerçekten ekonomik. Fiyatına göre yorumlayacağız. Şöyle baktığım zaman çelik bir kadroya sahip. Orta bölümde amortisör var görüldüğü gibi. Bu bölümde de amortisör var. Kaynak birleşim noktaları çok kaliteli değil. Şu orta bölümü de göstereyim. Alt bağlantı yerleri bu şekilde. Selesine bakalım. İdare edilebilir bir sele kullanılmış. Çok sağlam diyemem. Orta sertlikte. Bu bölümde mandal var. Bu sayede sele yüksekliğini kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. 26 jant bir bisiklet. Tek kat alüminyum jantlar kullanmış. Çok fazla zorlamadan binebilirsiniz. Ama çok zorladığınızda yamulabilir. Ya dediğim gibi arkadaşlar kötü anlamayın. Fiyatına göre. Mesela ayaklığın olması güzel. Yani üzerinde ayaklık geliyor. Şu şekilde arka bağlantılı bir park ayağı. Lastikler sert. Markasını tam göremedim ama diş yapısı da bu şekilde. Frenlerin dışı plastik kaplama yapılmış. Saypo frenler kullanılmış. V fren. Şehir içinde işinizi görür. Pedal platform diyebileceğim geniş pedallar kullanılmış. Kenar bölümünde reflektörler de bulunuyor. Bisiklet 21 vites. Önde 3, arkada 7 dişliden oluşuyor. Vites kollarını da şöyle göstereyim size. Az sonra bunun testini de yapacağım. Bakın herhangi bir şekilde ses dahi gelmiyor.
Sağ tarafı da göstereyim. Sağ taraftakinde biraz ses geliyor. Fren kolları da plastik. Çok uzun olmayan bir gidona sahip. Çelik. Gidon boğazı da aynı şekilde çelik. Şöyle yandan açısını da göstereyim size. Şöyle bir gidonun açısı var. Ön ve arka taraflar somunlu yapılmış, 14-15. Bisikletin 21 vites olduğunu söylemiştik. Ayna kol bu şekilde. Dış bölümünde karbon malzeme var gibi görünüyor ama plastik. Ön aktarıcımız, arka aktarıcımız marka olarak bu şekilde. Peki bu bisiklet alınır mı? 649 TL, 650 TL diyelim. Ya fiyatına göre bence alınır. Çok aşırı zorlamadan hafif bir şekilde sürerseniz sizi idare edebilir. Çok zorladığınızda illaki bir yerleri zarar görecektir. Niye? Çünkü malzemeler ona göre yapılmış. Yani fiyatına göre arkadaşlar çok beklentiye girmeden alınabilecek bir bisiklet. Çocuğunuzu alabilirsiniz ama bence yetişkinlerin alıp binebileceği bir bisiklet kesinlikle değil. Şimdi gelin bir de test edelim. Bisikletin test sürüşüyle birlikteyiz. Benim ortalama boyum 180 santim. Bana oldukça küçük diyebilirim. Tahminimce 170 santim ve üstü kişiler için bence bu bisiklet yetersiz. Yani 170'e kadar ideal olur ama 170'ten sonra boy olarak yetersiz geliyor. Haberiniz olsun. Vites geçişlerine bakalım. Yavaş da olsa vites geçişleri iyi. Frenleri test edelim. Şehir içinde gayet yeterli olur. V frenin performansı hidrolik ve mekaniğe göre zaten kötüdür. Üzerinde çok da kaliteli V fren bulunmuyor ama işinizi görecektir. Selenin konforu da fiyatına göre bence güzel. Bu fiyata gerçekten bedava alınabilir bir bisiklet. 650 TL'ye ne bekliyoruz? Maşanın çalışmasına baktım. Çok sert diyemem. Beklediğimden daha iyi. Esneyebiliyor yani. Esnemesi güzel. Bu seviyedeki bir maşanın esnemesi gerçekten çok iyi. Bakın bu şekilde esniyor. İyi bir şekilde çalışıyor.
Orta amortisörün çalışması da sert. Çok yumuşak olması bence iyi olmaz zaten. Esner altınızda. Çok esnek olmaması da gayet güzel. Bu fiyata alınabilecek bir bisiklet. Bugünlük de benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.